Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Iconic Moment Real Madrid'den top açılımı yapacağız. Öncelikle bu hesap benim yedek hesabım. Uzun süredir oynamıyordum. Genellikle babam oynuyordu. Böyle de oyunculara sahip Rummenigge, yüz üç Messi. Bu Messi'yi tekte bulduk. Rummenigge'yi de tekte bulmuştuk. Ronaldinho'yu da tekte bulduk. Campbell'ı son topta bulduk. Bunlar tekte bulduğum videoları kanalda var. Sadece yüz üç Messi tekte bulduğum videosu yok. Onu da babam bulmuştu. Onun dışında şöyle bakalım, Maradona'yı tekte bulduk. Onun dışında da tekte bulduğumuz ikon yok. Oyuncular da bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. doksan sekiz Messi var. Kadro dışı ikonlardan başka da Irvin'den bir tane daha var. Daha da başka ikon yok. Oyuncular da bu şekilde. yedi yüz otuz My Club var. Hedefimiz tabii ki de canavar. Onu bulmamız gerekiyor. Onun dışında Roberto Carlos'a da seviniriz. Irvin var ama artık değişmeli oynarlar. Neyse biz hemen top açılımına geçelim. Şöyle bir dakika. İlk canavara girdik. Bir iptal, iki, üç, şöyle bir, iki, üç. Yok mu tek atmamız? iki, üç ve bir dakika. Şöyle anlaş diyelim. Evet. Tek atamadık. Gümüş top bulduk. Zaten bu hesap yani nasıl diyeyim biraz da cenabet bir hesap. Yani ben zamanda bunun için hangi takımı tam hatırlamıyorum. beş bin iki yüz My Club'lık bir top açılımı yaptım. O zaman da birikmişti. Uzun süre hiç açmamıştım. Yani bir insan beş bin iki yüz My Club'a hiç mi ikon bulamaz? Yani sanırım böyle bir şey yaşayan ben varımdır herhalde. iki, üç, iki, üç, bir. Şöyle anlaş diyelim. Evet, yine bulamadık. Yine gümüş top geldi. Şimdi şöyle yapacağım, daha fazla. doksan üç, seksen dokuz, bunların arasındaki fark dört, böyle iki kere. Bir de böyle geri diyelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki. İçeriden üç iptal yapıp açacağım. iki, üç, Anlaş dedik. Evet. İkonik bulduk. Ben bakacağım. Kendi videomda bakmadık. Xabi Alonso'yu bulduk. Carlos. Lan bir dakika ya, bu kim? Xabi. Cidden Xabi Alonso'yu bulduk ya. Ya yok, bu adam beni çekiyor abi. Yemin ederim bu adam beni çekiyor. Size bir çekiliş yaptım. O hesapta üç yüz My Club vardı. Xabi Alonso'yu bul. Kendi hesabına tekli ikon bul. Xabi Alonso'yu bul. Burada üçüncü toplu ikon bul. Yine Xabi Alonso'yu bul. Yani cidden bu adamın ben ne çekiyor? Yani göbek bağımız aynı mı kesildi? Dur şöyle bir fullleyelim. Yani bu oyuncu burada zor yer bulur. Yani cidden yazıklar olsun Konami'ye. Çoğu insan tekte çıkartıyor bu adamı. Yani canavarı. Biz ise Xabi Alonso'yu bulduk. Hayaller canavar, gerçeklerde Xabi Alonso. Yani cidden yazıklar olsun. Şuraya bir canavar çok iyi yakışırdı Rafael Varane'ın yerine. Tabi Rafael Varane'ı küçümsemiyorum. Rafael Varane'ın bu kartı da gayet iyi bir kart ama şurada Campbell ve e, canavarın olması iki yok edici kart. Bir de yanında Beckenbauer adeta bir duvar olurlardı. Ama yapacak bir şey yok. Bulamadık. İkon bulduk ama Xabi Alonso'yu bulduk. Yani cidden dediğim gibi yazıklar olsun. Daha da devam eder miyim bilmiyorum. Çünkü ben kendi hesabımda da biliyorsunuz ilk top açılımında Xabi Alonso'yu buldum. O videoyu da bundan bir önceki video bulabilirsiniz. Başlıktan da belli oluyor zaten. Başlığa da ben tek attım diye yazdım. Dediğim gibi oradan da bulabilirsiniz o videoyu. As hesabımda da devam etmeyeceğim. Yani bir daha bu kart ne zaman gelir artık orasını da Allah bilir. Tabi Davis'in de ikon eklendi. Davis için hayatta açmam. Ben bana göre daha futbol kariyerini noktalandırmamış birisinin ikon kartı gelmesi çok saçma. Hele ki Davis daha çok genç biri. Yani Rashford'dan da genç diye biliyorum ben Davis'i. Yani ona rağmen Davis'in ikon kartı gelmesi bana çok saçma geliyor. Oyunda mesela bir Pele gibi bir futbolcunun ikon kartı olması gerekirken gelip Davis gibi bir oyuncunun ikon kartını getiriyorlar. Cidden yazıklar olsun. Evet, video bu kadardı. Hayaller, canavar, gerçekler. Xabi Alonso.
Kendinize iyi bakın. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ara bayağı desteğinize ihtiyacım var. Video bu kadardı. Bu arada bu video bu kadardı diye o videoda en az üç kere söylemişimdir. Hep video bu kadardı diyorum. dört oldu. Araya bir şey giriyor. Sonra bir daha video bu kadardı diyorum. beş oldu. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.